Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, gecelerin uzun olduğu bir mevsimdeyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Eşşitâ'u rabi'ul mü'min, kış müminin baharıdır. Tâle leyluhu fekâme, gecesi uzundur. Geceleyin kalkar, teheccüd kılar ve kasura neharuhu fesâme, gündüzü kısadır, oruç tutar. Değerli kardeşlerim, teheccüd vakti diye bildiğimiz seher vakti, Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde övülen vakittir. Duaların müstecab olduğu, kabul edildiği çok değerli vakittir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vakitle alakalı buyuruyor ki, Yenzilu Rabbuna tebareke ve teala kulle leyletin ile semâid dünya hine yebqa thuluthul leylil ahir. Gecenin son üçte biri kaldığı zaman Yüce Rabbimiz dünya semasına tecelli eder, rahmetiyle iner. Feyekulu buyurur ki, men yed'uni feessecibe lehu. Kim dua ediyor, duasına icabet edeyim. Ve men yestağfiruni feağfira lehu. Kim benden af istiyor, onu affedeyim. Ela keza, ela keza. Şunu isteyen yok mu vereyim, bunu isteyen yok mu vereyim diye Rabbimiz nida eder. Manevi bir sofra kuruluyor ama biz bu uzun gecelere rağmen hala o vakti yatarak geçiriyorsak gerçekten bizlere çok yazık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve efdalus salati ba'del feridati salatul leyli. Farz namazlardan sonra en faziletli namaz gece namazıdır, teheccüd namazıdır buyuruyor. Peki teheccüd vakti ne zamandır? Değerli kardeşlerim, hadisi şeriften öğrendiğimiz kadarıyla en faziletli zamanı gecenin son üçte biridir. Misal olarak verecek olursak akşam namazı ile imsak vakti arasını hesap ediyorsunuz. Ne kadar mesela diyelim? 12 saat. Şu anda gerçekten geceler çok uzun. 12 saat diyelim. 12 saatin üçte biri nedir? 4 saattir. Yani imsaktan 4 saat önce başlar, imsak vaktine kadar teheccüd namazı kılınabilir. Benim size acizane tavsiyem, imsak vaktinden yarım saat veya 45 dakika önce kalkın, teheccüdünüzü kılın, Kur'an-ı Kerim'inizi okuyun ve asla yatmayın. Ezan okunduktan sonra erkekler camiye gitsinler, hanımlar evde namazlarını eda etsinler. Biraz erken yatarsak zaten uyku ihtiyacımız olmaz. Bazıları erkenden teheccüde kalkıyorlar. Daha sonra yatıp sabah namazını kaçırıyorlar veya camiye gitmiyorlar. Değerli kardeşlerim, özellikle erkek kardeşlerim, sabah namazını camide kılmak çok çok önemlidir. Gece teheccüd kılmaktan da daha önemlidir. Onun için çok fazla erken kalkmayalım.
Teheccüd vaktinin çıkmasına 1 saat 45 dakika veya yarım saat kala kalkalım, teheccüdümüzü kılalım, gönlümüzü Rabbimize açalım. Çok sıkıntılarımız var. Sıkıntılarımız için dua edelim. Sıkıntılı olan Müslüman kardeşlerimiz var. Onlar için erken kalkmış olalım. Onlara da özel dua edelim inşallah. Allahu Teala o değerli, kıymetli vakti güzel geçirmeyi hepimize nasip eylesin.